Arkadaşlar hoş geldiniz. İngilizce'de pasif cümlelerin canına ot tıktığımız ders serimizin yeni dersine hoş geldiniz. Bugün gelecek zamanda pasif cümleler nasıl oluşuyor? Bunun hakkında güzel güzel konuşacağız. Ama onun öncesinde yaz okulu için ilginize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sınıflar önemli oranda doldu. Çok sağ olun. İngilizceye bakış açınızı tamamen değiştirmek istiyorsanız, bugüne kadar sizi korkutan her şeyin ne kadar basit olduğunu gerçekten idrak etmek istiyorsanız bütün samimiyetimle sizleri bu kurslara davet ediyorum. Arkadaşlar yaz okulu 9-31 Ağustos, 9 Haziran 31 Ağustos, 12 hafta. Haftada 3 gün 36 saat çalışıyoruz. Sonra da konuyu bitiriyoruz. İngilizce sizin için anlaşılmaz bir şey olmaktan çıkıyor. Şimdi 6-7 kişilik özel sınıflarımda sadece 2 sınıfımda yerim kaldı arkadaşlar. Sınıf 3'te 1 kişilik yerim kaldı. Sınıf 4'te ise 3 kişilik yerim kaldı. Dün anons ettiğim 20 kişilik halk okulumda sınıf 6'da ise yani gerçekten sağ olun hızla doldu bir gün içinde. Şu anda sadece 8 kişilik yerim kaldı. Burada maddi durumu uygun olmayan arkadaşlara özel bir opsiyon açıyorum. Ya onlar da İngilizce ile ilgili sorunlarını büyük paralar ödemeden çözsünler istiyorum. Dolayısıyla bunu da belirtmiş olayım. Kapatıyoruz. Son duyurular. O yüzden acele edin. İlgilenen arkadaşlar aşağıdaki mail adresinden benimle iletişim kursunlar lütfen. Gelelim gelecek zamanda pasif cümleler nasıl oluyor? Arkadaş işin matematik formülünü konuşmuştuk. Özne burada fiil 3'e gidiyor. Ortasına be'nin bir şekilde be'yi böyle oraya yerleştireceğim. Şimdi normalde aktif cümlede I will go diyorsun değil mi? I will go. Yapı bu. Bunun pasifi nasıl olacak o zaman? Will'in yanına be koyacağım işte. Be'nin bir formu al. Kendisini koydum. Yani I will be gone olacak. Yani benim eğer aktif cümlem Ali e-mailleri meşhur Ali. Ali e-mailleri gönderecek. E-mailler Ali tarafından gönderildi diyeceğim şimdi. Özür dilerim, gönderilecek diyeceğim şimdi. The emails will be sent by Ali. Will be fiil 3 bak. Ali won't send the emails. Bu cümlenin aktif olumsuz hali. Ali e-mailleri göndermeyecek. E-mailler Ali tarafından gönderilmeyecek. Nasıl derim? The emails won't be sent by Ali. Ali e-mailleri gönderecek mi? Will Ali send the emails? E-mailler Ali tarafından gönderilecek mi? Will the emails be sent? Buraya be'yi unutma. Be'yi koyacağım. Be'nin bir formunu koymak zorundasın pasif cümlede. Will the emails be sent by Ali?
Why will Ali send the emails? Ali e-mailleri niye gönderecek? E-mailler neden Ali tarafından gönderilecek? Why will the emails be sent by Ali? Ali e-mailleri nasıl gönderecek? Aktif cümle, işi yapan Ali. E-mailler Ali tarafından nasıl gönderilecek? How will the emails be sent by Ali? Gelin bir de örnek yapalım. Bu kitap Türkçe'ye çevrilecek. Kim bu kitap? Translate arkadaşlar, tercüme etmek demek. Ama tercüme edilecek diyor, değil mi? O zaman arasına will be'yi koyacağım. Translate'in üçüncü hali de bu. To Turkish. To Turkish dersin, into Turkish dersin. İkisi de doğrudur. This book will be translated to Turkish. Peki bu kitap Türkçe'ye çevrilmeyecek nasıl diyeceğim kardeşim? Aa, o zaman ne olacak? This book won't be translated to Turkish. Bu kitap Türkçe'ye çevrilecek mi? Will'le birinci parçanın yerini değiştiriyorum, değil mi? Yani will'le öznenin yerini değiştiriyorum. Ali will, will Ali. This book will, will this book. Parça büyüyünce aklın karışmasın. Will this book be translated to Turkish? Peki bu kitap Türkçe'ye ne zaman çevrilecek? Bu sefer ne zaman kalıbı bu kalıbın başına haşırt diye gelecek, değil mi arkadaşlar? Ne zamanı yani when'i bunun en başına koyduğumda when will this book be translated to Turkish? Bu kitap Türkçe'ye ne zaman çevrilecek? Bu kitap Türkçe'ye dili çok ağır bunun ya. Bunu böyle anlamak, Türkçe'ye çevirmek çok zor. Acayip sanatsal bir kitap bu. Bu kitap Türkçe'ye nasıl çevrilecek dediğinde de soru kalıbını oraya koyuyorsun. Nasıl ne demek kardeşim? How demek. How will this book be translated to Turkish olacak sana. Bitecek, bitecek. Gelecek yıl şehre yeni bir hastane yapılacak. Yeni bir hastane değil mi Özlem? Yani a new hospital. Yapılacak böyle hangisi? Do mu, make mi? İkisi de değil. İnşa edeceğiz kardeşim. Oraya inşa edilecek. O zaman will be built. Build, built, built. Üçüncü hali built. In the city Next year. Değil mi? A new hospital will be built in the city next year. Peki gelecek yıl şehre yeni bir hastane yapılmayacak nasıl derim? Will be olacak sana won't be, değil mi kardeşim? Buradaki bu cümledeki will be'yi eğer ben won't be yaparsam hakkından gelirim. Ama önemli olan bunu ağzınla çatır çatır söylemen. Çalışacaksın evde 3 kere 5 kere bunları söyleyeceksin. A hospital won't be built in the city next year. Gelecek yıl şehre yeni bir hastane yapılacak mı? Özne ile will'in yerini değiştireceğim. Olacak, bitecek. Will'i başa getireceğim. Will a new hospital be built in the city next year? Gelecek yıl şehre yeni bir hastane yapılmayacak mı diyor ya. Allah. O zaman ne olacak? O zaman will sana olumsuz olacak, değil mi? Won't a new hospital be built in the city next year? Gelecek yıl şehre yeni bir hastane yapılmayacak mı? Won't a new hospital be built in the city next year? Misafirlerin tamamı törene davet edilecek. Misafirlerin tamamı, hepsi. All of the guests. Misafirlerin tamamı. Will be, davet etmek ne? Invite. Üçüncü haline invited. Invited to the ceremony. Tören, ceremony demek. Peki misafirlerin tamamı törene davet edilmeyecek. Nasıl derim? Aha da öyle derim, değil mi arkadaşlar? All of the guests won't be invited to the ceremony. Misafirlerin tamamı törene davet edilecek mi? Allah, bak şimdi kocaman bir parça birbiriyle yer değişecek burada. Kocaman bir parça yer değişecek birbirleriyle. Niye? Bu will hop buradan gelecek soru olması için, değil mi? En başa koyacağım bunu. Will all of the guests be invited to the ceremony? Will all of the guests be invited to the ceremony? Misafirlerin tamamı neden bu törene davet edilecek? Kardeşim. En başa neden kalıbını şunu hop hop kopyala. Soru kalıbı çünkü bu. Değil mi?
Bunu buradan kopyala, bunun altına yapıştır. Başa da why koy. Bitsin gitsin. Why will all of the guests be invited to the ceremony? Peki kardeşim, biz bu misafirleri bu törene nasıl davet edeceğiz ya? Misafirlerin tamamı törene nasıl davet edilecek dediğimde de olacak sana why, how. Misafirlerin tamamı törene nasıl davet edilecek? How will all of the guests be invited to the ceremony? Bunu kavramsal olarak anlamak çok kolay ama ağzınla söylemek özellikle pasif cümleleri oldukça zor. Sen eğer normal aktif cümleleri söylemekte dahi güçlük çekiyorsa dilin, bunlar da tabii ki daha fazla tökezleyeceksin. Ama ne kadar tekrar o kadar başarı. İngilizce konuşmanın tek yolu diline tokat atmak. Dilini konuşturamazsan, dilin hareketi yapamazsa konuşamazsın. Dil adı üstünde. Arkadaş 100 kere söyleyeceksin bunları, olacak bitecek. Ama 100 kere söyleyeceksin. Başka türlü olmaz. Söyleyeceksin. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, şu bildirim zilleri. Lütfen tıklamayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.